Babamı bıraktım, her şeyi bıraktım geldim sana.
Dinlemek istemiyorum bunları.
Bir cahillik ettim, iznini almadan kızınla evlendim.
Aç gözlerini. Aç ne olur, son bir defa bak bana, ne olur.
Açarım ama bir şartla. Bana 153 öpücük borcun var. Çekil oradan.
Çekileceğiz be, gidiyoruz.
20 yaşında başladım. Tam bundan 20 sene önce. Ve bir arkadaşımın zoruyla bir derginin yarışmasına girdim. Orada birinci seçtiler beni. Ondan sonra da öyle başladım, buraya kadar geldim. 1970 yılında bu işlerden hiçbir haberim yok. Üniversitede okuyorum. Bir de çok zor tabii, yani hiç bu işi bilmeden birdenbire kameranın karşısına çıkartıyorlar seni. Hadi bakalım şu işi yap diyorlar, şu oyunu oyna diyorlar. Allah'ım yarabbim, dünyanın en zor işi. Ve tabii böyle ilk heyecan, ellerin ayakların titriyor, terler basıyor, utanıyorsun bir kere herkesten. Sonra yavaş yavaş, yavaş yavaş böyle ilerlemeye başlıyor.
Seni seviyorum Zeynep. Benimle evlenir misin? Baba! Benim, merak etmeyin. Zeynep de ben de iyiyiz. Bu serserileri ciddiye alma.
Sinema bence hayatın bir gerçeğidir. Yani hayatta yaşanan gerçek olayın aynısını aktarabildiğiniz ölçüde çekim veya yönetmen, oyun, harcanan para, zaman ne kadar gerçekleştirebiliyorsanız gerçek hayatla, o film gerçekten o kadar değerli bir sanat yapısı olarak ortaya çıkıyor. Ve bence sinema hayatın ta kendisidir diyebilirim.
Jale!
Seninle mutluluğu yakalamıştım Mualla. Fakat çok geç. Çok geç artık. Buldular izini.
İşinizi aksatmasanız daha iyi olur Tarık Bey.
Tarık Bey dedin değil mi?
Evet.
Şu sondaki beyi atarsak ne olur?
Tarık.
Ne olur?
Tarık.
Ne güzel Tarık diyorsun bana.
Senin en çok hangi yanını takdir ediyorum biliyor musun? Çok genç yaşlarda meşhur oldun. Çok sevildin. Şöhret oldun. Ama bu seni hiç değiştirmedi. Ve ilk tanıdığım Tarık, ilk günkü Tarık oldun hep. Ve de belki de daha da mütevazi oldun.
Ay, teşekkür ederim ya.
Yani bu yanını çok takdir ediyorum.
Teşekkür ederim ama yani ilk sinemaya girdiğim zaman biraz şımarıktım yani, o kesin, tabii tabii onu ben iyi biliyorum.
Öyle miydin?
Sonra sonra gemlerimi çektim ve durmaya başladım. Ne de olsa mahalleden çıkıyorsun, bir mahalle çocuğusun. Ekonomik durumun ortanın altında. Yani birdenbire her şey, dünya değişiyor. Bir de mesela sinemaya girmeden önce, hatta yarışmada birinci olduğum zaman işportacılık yapıyordum. Kağıt işportacılığı yapıyordum. Kara borsacılık yapıyordum. Yani halkın içerisinde bir adam şimdi.
Halk çocuğu işte, ne güzel tabii.
Yani oradan birdenbire bir resimle insanın dünyası değişince çıldırmamana imkan yok tabii ama uzun sürmedi.
Ya. Ama bunları çok güzel sonra yıllar için o kadar güzel hazmettin ki.
Uzun sürmedi.
Tanışmamıza sebep olan yaz yağmuruna minnettarım. O günden beri hep sizi, yalnız sizi düşündüm.
Benim için giriştiğiniz zahmetlere teşekkür ederim. Fakat ben maalesef yemeğe kalamayacağım.
Neden ama?
Her kuşun eti yenmez de ondan.
<laughs> Yavrum, aslan oğlum benim. Canım.
71'de başlayıp 75'te hatırlıyorum. Sonra tam bir çizgiyi değiştirdim. 90 derece değiştirdim ve ondan sonra salon filmleri, komedi filmlerine, santimental komedi filmlerine girmedim.
Değiştirdin.
Sorgulamaya başladığın zaman ben kimim?
Evet.
Ben nereden geldim? Peki ben buysam benim görevlerim nedir?
Ne?
Ama insan bunu tek başına yapmasına imkan ve ihtimal yoktur. Çünkü benim orada çok önemli hocalarım var.
Etkilenme, evet.
Benim temelimi oluşturan, benim bilincimi oluşturan, dünyayı bana tanıtan, tanıttıran çok önemli hocalarım oldu. Yani başta Vasıf Öngören gelir ki Vasıf Öngören Türkiye'ye gelmiş, geçmiş en önemli tiyatro yazarlarından bir tanesidir.
Evet, evet, çok değerli.
Kendisi ışıklar içinde yatsın. Beni ben yapan odur. İhsan Yüce vardır bizim eski, o da ışıklar içinde yatsın. Ustalarımız Zeki Ökten, Atıf abi.
Ya hepsi Zeki Ökten.
Yani muhteşem. Onlardan çok şey öğrendik.
Evet.
Ertem abi vardır. Ertem abiden, Ertem Eğilmez'den o dönemde yani 71'den 75'e kadar yapmış olduğum aşağı yukarı 40 küsür film.
Evet.
4 yılda 5 yılda 50 filmden fazla film yaptım.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi filmcilik nedir? Oyunculuk nedir? Oyuncu, yani oradan çıkmışın oyunculuk birdenbire öğrenecek bir kolay bir şey değil. O dünyanın en zor şeyi. Hatta ikinci filmimi seninle yaptım. Ne mutlu bana. Türkan Şoray gibi bir Lafla tarif edilemeyecek büyüklükte her bakımdan ama Türkan'cığım.
Teşekkür ederim. Ben de...
Ben sana teşekkür ederim.
<laughs>
Olur mu öyle? Bir kere Türkan Şoray bizim için çok önemli bir isim. Fatma Girik çok önemli bir isim. Hülya Koçyiğit, Filiz Akın dehşet. Ve biz Bakırköy'de yazlık sinemalara gidip sizi seyrederken birdenbire o 20 yaşındaki çocuk karşına geliyor, benim elim ayağım birbirine karışıyor.
Haydi. Haydi.
Yani ne demek?
Oldu mu öyle?
Nasıl olmaz?
<laughs>
Nasıl olmaz? Yani o bambaşka bir dünya.
Geldim Hakan. Sana geldim. Hayatımın diğer mevsimler gibi değil, yalnız ilkbahar gibi olmasını istiyorum. Güzel günlerimi kaçırmamak, yakalamak.
Güzel günleri kaçırmayacağız.
Yıldız'ı almadan bir yere gitmem. Seni vurma pahasına bile olsa.
Elinde silahla yiğitlik olmaz. Yiğitsen bileğinin hakkıyla gel al.
Oyuncu da değilsin.
Evet.
Siz profesyonel oyuncularsınız. Biz daha kamera, oyunculuk ne? Orada fiziğinin gücüyle duruyorsun. Fiziğinde varmış ki bir şey, o seni bir yere getirmiş. Ona güvenerek duruyorsun. Resim çektiriyorsun aslında. Fotoroman derler. O daha tarihlerde fotoromanlar vardı. Böyle film, fotoğraflar çekilerek hikaye anlatılır. Biz de, bizim oyunculuğumuz da öyleydi. Yani çünkü o oyunculuğu köküne inmek, sizlerle tanışıp sizlerden sonra başka bir yol çizerek onlar oluşmaya başladı. Onun için sana çok büyük borcum var.
Teşekkür ederim. Şöyle bir anım var, bilmiyorum sen unutmuşsundur, ben çok iyi hatırlıyorum. Galasıydı. Melek mi Şeytan mı'nın. Biz böyle yan yanayız. Bir genç kız geldi. Böyle yüzüne baktı senin, baktı, baktı, baktı ve düştü bayıldı, biliyor musun? Hatırladın mı?
Hayır. <laughs> Hayır ama şey, hatırlamadım, hayır.
Hiç unutmuyorum ben onu.
Enteresan, müthiş bir şey bu ya.
Yani o kadar etkileyici bir...
Müthiş bir şey bu. Ama yani dehşet.
Evet ya.
Öyle miydim hakikaten ya?
Gerçekten.
Vallahi.
Gene öylesin.
Hayır, bakıyorum böyle televizyonda gene zaman zaman öyle benim gençlik eski filmlerimi oynatıyorlar. Evet, hakikaten farklı bir fizik. Farklı bir fizik.
İnanılmaz yani.
Orası bir gerçek ki farklı bir fizik.
Evet.
Fizik çünkü fiziğe dayalı kalma ve yaşama şansın yoktur. Fizik fiziktir ama bu her zaman değişir, biter ama o çok fazla önemli bir şey değildir.
Aa, ama bravo.
Ben o önemsiz hale getirdim.
Bravo. Bunu bilinçli isteyerek yapman, yani bu oyunculuk adına,
Çok zor, çok zor bir şey. Evet, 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 evet. Oyunculuğu öğrendikten sonra oluyor Türkan. Başka türlü olmuyor.
sinema adına. Evet.
Yani oyunculuğu öğrendiğini hissediyorsun ve yeni şeyler denemeye başlıyorsun. O zaman
Fiziğin hiçbir önemi kalmıyor değil mi?
evet, evet hiç.
Ne güzel.
O tarihte Arzu filme bağlıyım, Ertem Eğilmez'e bağlıyım. İşte Hababamlar çekiyoruz, bütün o salon filmleri, dünya güzeli. Onlar da çok güzel filmler harcadı.
Aa tabii, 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 tabii.
Hiçbir zaman şey yapmıyorum. Çünkü içeriği olan, hala televizyonlarda reyting yapan ki kaç yıl, binlerce defa oynanmasına rağmen.
Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii.
Şimdi ama benim rahatsız olduğum şey artık salon filmlerinden çıkıp ayağı yere basan filmler yapmak istiyorum.
Basan.
Ertem abi de hayır diyor. Hayır Tarık, iş yapmaz, rezil olursun, batarsın diyor. İnat ettim ben. Dedim ki ben artık bu tür filmleri çekmeyeceğim dedim. O zaman bana dedi ki Tarık başka bir şansın yok senin dedi. Biz dedi burada Yeşilçam olarak 6 şirketiz. İşte Akgün, Arzu, Erman ve onlar bir hegemonya.
Evet.
Onların dışında film çekmek imkanı yok. Aç kalırsın dedi. İsmin biter dedi. Ne diyorsun dedim ya, beni tehdit mi ediyorsun Ertem abi dedim. Tehdit değil dedi. Asla dedi yapamazsın bunu dedi. Yaparım dedim. Gittim bir başka şirketle anlaştım. Z türü bir şirketle anlaştım. Sonra o arkadaş geldi bana dedi ki bir ay sonra, Tarık'cığım ben dedi bu filmi hiçbir yere satamıyorum. Kimse almıyor, bütün bölge Türkiye dedi. Çünkü dedi 6 şirket dedi karar almışlar. Bunun dışında sen film çekersen filmlerin hiçbir yerde oynamayacak.
Aa.
Öyle mi dedim ya, bu kadar dedim, kuvvetli bunlar. Peki o zaman dedim, 3 kuruş da birikmiş param var benim. Ve aşağı yukarı bir 6 ay kadar işsiz kaldım. Yok film teklif eden de yok, yapan da yok. Orada karşıma Yavuz Özkan geldi. Maden filmini verdi bana.
İlk maden. Ha.
Maden filmini verdi ama Maden filmini yapmak için benim ismim yetmiyor. Çünkü bölgeler almıyor. O zaman Cüneyt Arkın'a dedik, teklif edelim dedi Yavuz. Peki dedim. 2 tane rol var. Ben maden işçisi olacağım, o maden lideri veya hangisini isterse kabul etsin, yeter ki kabul etsin dedim.
Biliyorum. Evet, evet, evet.
Cüneyt okudu, kabul etti. Ve biz kendi aramızda şirket kurduk.
Aa, öyle mi?
Cüneyt, ben, Yavuz Özkan, Arif Keskiner 4 kişi. Ben elime aldım anlaşmaları, gittim bütün Anadolu'yu dolaştım. Bütün bölgelere. O zaman birinci satın alanlarda, ikinci satın alanları ben bunlara senet karşılığında filmi sattım.
Evet, evet. Evet.
İşte Türkiye'de ilk defa iki başrol oyuncusu bir filmde falan diye. O senetleri geldik, kırdık burada, kırdırdık bir tefeciye. Ondan gelen parayla gittik Tunçbilek'te bu maden filmini çektik. Ama muhteşem bir filmdi. Yani maden filmi Türkiye'de tüm ilk işçi filmlerin en doğrularından bir tanesi.
Çok güzel, evet. İlk işçi.
Başlangıç için iyidir.
Sen iyi diyorsan iyidir abi.
Yahu başkan, biz koyun muyuz yahu? İkide bir kandırmışlar deyip duruyorsun.
Söz istiyorum. Elbette kolay iş değil ama başarmak da şart.
Şart, şart, şart tabii! Ama başaramadık işte.
Arkasından Yılmaz abi madeni seyrettikten sonra Sürü filminin teklifi geldi bana.
Öyle mi?
Yine Kıbrıs'a bir film çekmeye gidiyordum. O senaryoyu verdiler. Kıbrıs'ta okudum senaryoyu. Ve şunu hatırlıyorum. Odada tek başımaydım ve taklalar atıyordum yerde zevkten. Bu kadar güzel bir senaryoda oynayacağım diye.
Sahi mi?
Tabii ya muhteşem bir şey. O bir film değil, o bir destandır.
Sen bir delisin. Sen bunamış bir ihtiyarsın.
Bana karşı mı gelirsin?
Evet, karşı geliyorum. Onun ölümünden hepimiz suçluyuz. Başta sen. Senin gibi bir adam benim babam değildir.
Pişmanım. Çok pişmanım.
Ne oldu sana?
Uykum var abi.